Cold-hearted, just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They say I'm dangerous, 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no.
Herkese selamlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Agam biliyorsunuz kanala 4 gündür video gelmiyor. Bunun nedeni baktım like'lar çok azalmaya başladı. Ben de artık dedim bırakmanın vakti geldi. Şaka maka bir yana arkadaşlar hastaydım. Sesimden dolayı video çekemedim. Haberiniz olsun. O yüzden kusura bakmayın, düzenli video atamadım. Elimden geldiğince düzenli video atmaya çalışacağım. Sizler de aramızda yeniyseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olursanız gerçekten beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şu an 4900 abonelerdeyiz. Abi sizlerden ricam lütfen artık bir 10.000 abone olalım. Ailemizi büyütelim. Şimdiden abone olan ve like atan herkese çok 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 teşekkürler. Hızlı bir şekilde uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Antrenman sahasında bu alana geldiğimizde burada gördüğünüz gibi bir sürü hedef tahtası var. Burada ne yapacağız? Gördüğünüz yukarıdan aşağı inen bir tane hedef tahtası var. Sadece bir tane var bundan. Başka yukarıdan aşağı inen yok. Şimdi arkadaşlar silahlarımızı aldık. Hiçbir şekilde sıkmayacağız zaten. Buraya geliyoruz. Aim'imizi bu şekilde bunun ortasında tutmaya çalışıyoruz. Oyuna girdiğinizde direkt gelin antrenman sahasına, bu eğitimi yapın. Ne ambara girin ne de klasiğe girin. Direkt gelin bu antrenmanı yapın. Tabii ki tek bu da değil. Bir tane daha var buna benzer. Bundan sonra göstereceğim. Şu an ben bile takip etmekte zorluk çekiyorum. Bir dakika biraz uzaklaşacağım.
Çok yakından da yapmamanız gerekiyormuş, onu fark ettim. Bunu günlük 10-15 dakika yapmanız yeterli. Sonrasında buraya geliyoruz. Buranın tam arkasına geliyoruz. Burada da sağa sola giden bir tane hedef tahtası var görüyorsunuz. Ortada da böyle pencere gibi bir şey yapmışlar. Şimdi arkadaşlar buna buradan sıkmayacağız hiçbir şekilde. Buradan gelip buna da aynı şekilde kafa hizasında sağa sola takip yapacağız. Az önce gördüğünüz yukarı aşağı yaptık. Buna da sağa sola yapacağız arkadaşlar. Aim biliyorsunuz tek yönlü olmuyor. Yukarı aşağı olmuyor sadece. Sağ solda önemli. Bunlar arkadaşlar sadece böyle dümdüz yapmıyorsunuz. Buraya gelip mesela pik açıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. O sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bunu buradan gelip böyle de yapabilirsiniz mesela. Dediğim gibi. Böyle de takip edebilirsiniz. Zaten bunları çalışırsanız refleksleriniz de zamanla gelişecek. Hem aim'iniz hem refleksiniz hızlı bir şekilde gelişecek. Günlük gelip buraya birini 5, birini 5 dakika yaparsanız ara vere vere. Üzerine de bir bootcamp patlatırsanız klasik maça girmeden önce gayet güzel bir şekilde aim'iniz olur. Benim bugünlük burada göstereceklerim bu kadardı. Eğer buraya kadar izleyip hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup videoda like atarsanız gerçekten beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abi Toki pusucularına en iyi çözüm. Bak abi kesin çözüm bak. Hop gel. Onu nasıl yaptı lan? Bak abi kesin. Hiç efor sarf etmenize gerek yok. Hiç sıfır. Oha.
Yok.